Agalarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight'in dördüncü bölümünde birlikte e, Wasp'ı yeneceğiz. Evet arkadaşlar. Bugün bunu yeneceğiz. Sizi ben videoda fazla sıkmayacağım. O yüzden yani korumaların sonuncusuna gelince o zaman videoyu açmayı düşünüyorum. Çünkü baya bir uzun oluyor video. Wasp'ı da tekte yeneceğimi düşünmüyorum. O yüzden fazla sıkmayacağım. Yani o zamana doğru videoyu açarım. Agalarım yirmi dördüncü seviye olmuş bulunmaktayım. Şimdi son adama geldim. Son adamdan sonra zaten Wasp geliyor. Hemen de ölüyor zaten o. En yüksekleri al. Bunu almayacağım ya. Bunda hiçbir güç yok. Bu diken baya bir iyi. Bu kalsın. Bu evet. Büyü de aynı. Evet arkadaşlar, şimdi gireceğiz. Kolay. Bunların hepsi kolay. Bu aptal kız kendini şimdi neye soktu? Benim için olmasaydı Wasp uzun zaman önce ölmüştü. Sen yalnızca temizlemesi gereken başka bir çöpsün. Gel bakalım kim çöp kim değil. Gel gel. O mızrağı var ya, o mızrağı. Balina avcısı. Ben de köpek balığı avcısı. Gel bakalım. Arkadaşlar bence en iyi kılıç yani bu elimdeki. Bayağı bir iyi. Al. Al. üç tane atıyor, çok iyi. Aha öldü. Bu da çok kolay, bayağı bir kolay ama işte Wasp zorlayacak beni. İnşallah kolayca alırım. Al. Öldü, çok kolaydı. Karaya çıkma izni. Eğer Korsan Kral burada olsaydı bunun hiçbir olmazdı. O kız hayata. <clears throat> Kız dedi Wasp'tır. Sana gerçekten teşekkür etmeliyim. Sen gelmeden önce iki sorun vardı. İsyancılar ve sözde danışmanlarım kontrolümü kısıtlamaya çalışıyordum. Ama senin sayende burada istikrarda olan sadece benim. Gel bakalım Wasp. Gel. Çok tehlikelisin be Wasp. İlk turda fazla kullanmıyor ama ikinci turda var ya. İkinci turda bütün gücünü kullanıyor. iki ve üç. Arkadaşlar bu büyüden yani atarsanız kaçmak imkansız. Kaçamazsın.
Onun kaskı da dikenli. O yüzden benim de canım azalıyor. Garanti aldım dedim, öldüreyim zaten. Büyü zaten hemen geliyor. Al. Hayır. Uf. Yeter ama. Kılıçlarımı düşürdü. Yapma be. Belki olsaydı yenme şansım olurdu. Öldüm. Çok fena. Şu duvara yaklaşmasın be. <clears throat> Üf, çok iyi. Benim de canım azalıyor da olsun. Nasıl kaçtı be? Kimse kaçmamıştı şimdiye kadar. Agresif oldum baya bir iyi. Çok iyi savaştım. Hadi inşallah yeneriz. Tekte yenersek video kısa olacak. Ben de bunu istiyordum zaten. Çünkü uzun olunca kimse izlemiyor. Çok fena vurdum. Ama ikidir kaçıyorsun, olmaz ki. Aha, öldürdüm. Öldürdüm. Yatılı parti. Ne oldu Wasp? bir nokta kırk bin bin on dört. Ne yaptım? Video bana yardım etmeyi kabul edersem herkesin önünde diz çökeceğini söyledi. Erkeklere katılan öğretmesi gerektiğini getirmenin tek yolu babama ihanet ettiğini söyledi. Mührü aldık. Bu bizim savaşımız ama için de endişeliyim. Ben de de kesinlikle. Ne dersin? Widow. Evet arkadaşlar, Widow'a geçtik. Büyük günah. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bugün Wasp'ı yendik. Gelecek bölümde de Widow yeneceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. yüz abone son beş kişi. Hoşçakalın. Bay bay.